100. Yıl Cumhuriyet Bisiklet Turu'nun 135,2 kilometrelik Havza-Samsun etabı tamamlandı. Türkiye Bisiklet Federasyonu tarafından Cumhuriyet'in 100. yılı onuruna düzenlenen ve Sivas'tan başlayan 100. Yıl Cumhuriyet Bisiklet Turu'nun Havza-Samsun etabı Mustafa Dağıstanlı Spor Salonu önünde sona erdi.
Böyle bir güzelliğin Samsun'da olması bizleri fazlasıyla memnun etmiştir.
Tütün iskelesinden Gazi Mustafa Kemal'in Samsun'umuza, Anadolu'ya çıkış yaptığı günkü gibi heyecanlıyız. Mutluyuz. Samsun'umuz çok güzel bir faaliyetlere ev sahipliği yapıyor. Yine Gazi Mustafa Kemal'in takip ettiği rotayı izlemek suretiyle yine Bisiklet Federasyonumuz, Cumhurbaşkanlığımızın himayelerinde bu güzel faaliyet dün başladı ve görüldüğü gibi çok güzel bir şekilde bir olumsuzluk olmadan devam etmekte.
Etabı başarıyla tamamlayarak dereceye giren sporculara düzenlenen törenle ödülleri takdim edildi.
Hands up! Yeah, that's it. Bravo!
Organizasyon Samsun-Çorum, Çorum-Çankırı etabından sonra Ankara'da tamamlanacak. Bisikletçiler Türk bayrağını ilden ile taşıyarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Ankara'da yapılacak olan organizasyonda teslim edecek.
Devir teslim töreni başlıyor. Şanlı bayrağımızın ederek sporcumuzu bir sonraki etaba yönlendirecek efendim. Spor müdürümüz de bizlerle birlikte efendim, kendisini de ben buraya davet ettim.